16 Mart 2025 günü Hindistan'ın Uttar Pradesh eyaletindeki Müslümanlar için bir başka kara gün oldu. Bir cami duvarına geçmişteki olaylarla benzer bir şekilde Jai Shri Ram yazıldı. Bir zamanlar dindarlığı ifade eden bu cümle, günümüzde hoşgörüsüzlük ve şiddeti temsil eden uğursuz bir savaş çığlığına dönüşmüş durumda. Yaşanan bu son saygısızlık münferit bir olay olmayıp, rahatsız edici bir örüntünün devamı niteliğindedir. Her şey bir grup Hindu'nun 1958 yılının Kasım ayında tarihi Babri Camii'ni basarak duvarlarına Jai Shri Ram yazması ve kubbesine safran renkli bir Hindu bayrağı dikmesiyle başladı. Bu saldırı eylemi, caminin yıkılarak enkazı üzerine Ram Tapınağı'nın inşa edildiği ve yıllar boyunca sürecek bir trajedinin fitilini ateşledi. Müslümanlar için bu olay yalnızca bir binanın yıkılması değil, aksine kutsal bir mabedin enkaza dönüştürülmesi ve asla iyileşmeyecek bir yaraydı. 2022 yılının Eylül ayında Uttar Pradesh'in Hardoi bölgesindeki Hindutva radikalleri bir caminin kapısını aynı tehditkar sloganla kirletti. Jai Shri Ram. Aradan sadece bir ay geçtikten sonra 2023 yılının Aralık ayında bu kez de Sarurpur Kalan köyü benzer bir dehşete tanık oldu. Sadece bir ay sonra 2023 yılının Aralık ayında bu kez de Aligarh Camii hedef alındı. Caminin duvarlarına Jai Shri Ram yazılarak yıkım ve umutsuzluğa neden olundu. Ne var ki bu terör artık yalnızca Hindistan'la da sınırlı değil.
जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। चलो अयोध्या धाम।
Bahreyn'de yaşayan bir Hindu, kamyonetinin üzerine gururla Jai Shri Ram yazarak Müslüman bir Arap ülkesinde Hindu üstünlüğünü ilan etti. Umman'da bir okulun yönetim kurulu seçimlerinden sonra Hindutva destekçileri aynı sloganı coşkuyla attılar. Jai Shri Ram sloganı Hintli Müslümanlar için inek katliamı veya diğer uydurma suçlar gibi asılsız suçlamalarla masum Müslümanların linç edildikleri dehşet verici olayları temsil etmektedir. İnançları onlara karşı silah olarak kullanılıyor. Dini inançlarıyla alay ediliyor ve Jai Shri Ram sloganı ile ezilmeye çalışılıyor.
Dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar, bu sloganın bir veba gibi yayılmasını ve onu dini inançtan ziyade bir egemenlik sembolü olarak görenler tarafından kullanılmasını dehşet içinde izlemektedir. Jai Shri Ram, Müslümanlar için bir korku ve terör sembolüne dönüşmüştür. Bu durum bütün dünyanın uyanması ve tahrif edilen her duvarda kazılı acıyı görmesi, nefret sloganlarıyla bastırılan çığlıkları duyması için bir eylem çağrısıdır. Uluslararası toplum bu ideoloji yayılırken daha ne kadar sessiz kalacak? Jai Shri Ram, savaş çığlığının bir baskı aracına dönüştüğünün farkına varılması için daha kaç caminin tahrif edilmesi, daha kaç hayatın paramparça olması gerekiyor? Bu durum sadece Hindistan'ın meselesi değil, küresel bir krizdir ve küresel bir tepki gerektirmektedir. Bir duvar daha tahrif edilmeden, bir can daha yanmadan, Jai Shri Ram, insanlığın bir parçasını daha yok etmeden harekete geçmenin zamanıdır.